Merhaba dostlar. Spider-Man No Way Home ikinci fragman inceleme videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce hemen hatırlatayım. Videoyu beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir de fragmana tepki videosu çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim inceleme videosuna. Bu sahnede Örümcek Adam'ın kırmızı yeni kostümünü görüyoruz. Ben beğendim, güzel duruyor. Bu sahnede Doktor Octopus'un Iron Spider nanoteknolojisini çaldığını görüyoruz. Bu sahnedeki Green Goblin çoğu kişi tarafından Harry Osborn gibi algılanmış. Ama bu sahnedeki Green Goblin bildiğimiz Norman Osborn. Sadece kostümü farklı. Bu sahnede çok üzülmüş, çok ciddi, karanlık bir Peter görüyoruz. Tam istediğimiz gibi. Büyük ihtimalle May halanın ölümüne üzülüyor. Bu sahnede Peter ve MJ'in tren tünelinden ağ atarak gittiğini görüyoruz. Büyük ihtimalle polisten kaçıyorlar. Yalnız MJ'in nasıl korktuğunu görüyor musunuz? Bu sahnede Örümcek Adam'ın büyülü kostümünü görüyoruz. Ben bu kostümü çok beğendim. Tanıtım görsellerinden daha güzel gözüküyor. Bu sahnede Otto Peter'a “Sen Peter Parker değilsin” diyor. Bu sahnede büyük ihtimalle Tobey'in örümcek adamını görmeyi bekliyordu. Abi daha önce yüzünü görmedi mi diye sorarsanız bence görmedi. İlk fragmanda Tom kostümünü giymeden önce "Hello Peter" diyor ama bu filmde tam tersi olacak bence. Bu sahnede Otto'nun ismine gülünüyor. Bana komik gelmedi ama siz bilirsiniz. Bu sahnede metin olarak sızan meşhur özgürlük heykelini görüyoruz. Bu sahnede Örümcek Adam'ın büyülü kostümünü tekrar görüyoruz ama burada iki detay var. Birincisi arkada elektro oluşuyor. İkincisi kostümde yapıştırılmış bir ekranda Ned ve MJ var. Bir de bu sahne şu sızan görselin doğru olduğunu kanıtlıyor. Bu sahnede MCU'daki Jonah Jameson karakterini görüyoruz. Bu sahnede Peter'ın birilerini korumak için korkusuzca bombaya atladığını görüyoruz. Çok iyi. İşte istediğimiz bu. Bu sahnede Doctor Strange “Onların kaderi Spider-Man tarafından öldürülmek” diyor. Ama Peter düşmanlarının ölmesini istemediği için Doctor Strange'e kafa tutuyor. Sonra bu sahne yaşanıyor.
This is why I never had kids.
That might be one of the coolest things that's ever happened to me, but don't ever do that again.
Bu sahnede May Halanın bir şeyden koşarak kaçtığını görüyoruz. Bu sahnede nedense Otto Electro tarafından nedense saldırıya uğruyor. Bu sahnede Green Goblin'i tam olarak görüyoruz ve çok iyi. Bu sahnede Electro, Sandman ve Lizard'ı tam olarak görüyoruz. Bu sahnede Tom Holland'ın örümcek adamını bu üçlüye karşı kafa tutarken görüyoruz. Ama bu sahne Brezilya fragmanında Lizard karakterinin yaptığı harekete bakın.
Bruh, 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 bruh.
Havadan yumruk yiyor. Bu sahnede 3 örümcek var. Yani 3 örümcek adam var ama bizden saklamak için yapmışlar. Ama Brezilya fragmanı sayesinde yakalandınız. Bu sahnede Gwen Stacy'nin ölüm sahnesine bir gönderme görüyoruz. Fena değil. Ve fragmanın sonundaki şu mor ışıklar Spider-Man Into the Spider-Verse animasyonundaki diğer örümceklerin evrene gelirken oluşan ışıkla aynı. Yani bu sahnede Tobey ve Andrew geliyor olabilir. Zaten Doctor Strange onları durduramıyorum diyor. Arkadaşlar, ben bu videoyu hazırlarken Jamie Foxx yani Electro Instagram hesabı üzerinden bunu paylaşmış ve işaretlediğim yerde örümcekleri yakalamak gibi bir şey yazıyor. Ben artık 3 örümcek adamı aynı filmde göreceğimize daha çok inansam da beklentimi birazcık aşağı çekme kararı aldım. Bence olacak. Yani sızan şeyler öyle gösteriyor. Fragmanda öyle, diyaloglar da öyle. Olacak gibi ama bu saatten sonra olmazsa çok kötü şeyler olacak gibi duruyor. Filmin çıkmasına 29 gün kaldı. İzleyip göreceğiz. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalımdaki diğer güzel videolara da bakmayı unutmayın. Kanalımı da beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.